Batman'ın Gercüş ilçesindeki Ayrancı Tepesi renkli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Tepeden atlayan yamaç paraşütçüleri Gercüş semalarında süzüldü. Bazı paraşütçüler gökyüzünde ayran da içti.
Paraşütlerini özenle hazırladılar, mavi gökte süzüldüler, manzaranın tadını çıkardılar. Batman'ın Gercüş ilçesindeki Ayrancı Tepesi'nde renkli bir etkinlik düzenlendi. bin yüz yirmi rakımlı tepede bir araya gelen yamaç paraşütçüleri uçuş gerçekleştirdi.
Yaklaşık on iki yıldır bu sporla ilgileniyorum. Aynı zamanda ikili tandem uçuşlar yapıyorum Ee, Doğu ve Güneydoğu bölgesinde.
İki yıldır aktif olarak e, yamaç paraşütü sporuyla ilgileniyorum. E, P beş seviyesindeyim. Biz Mardin'de uçuyoruz genel olarak. Bölgemiz orası ama Gercüş Tepesi'ni de çok beğeniyoruz.
Paraşütçüler uçuş esnasında Gercüş semalarında farklı etkinliklere de imza attı. Havada ayran içmek de onlardan biriydi.
Bugün ilk uçuşumdu. Ee, çok farklı bir deneyimdi benim için. Çok keyifliydi. Ee, birazdan bir daha çıkacağım. Ee, herkese tavsiye ederim.
İlçe protokolü de sporculara destek verdi.
Bugün de e, gelen paraşüt, e, yamaç paraşütü yapacak ekiplerimizle beraber ben de bu deneyimi e, yaşamak için e, buraya geldim. E, Doğa severlerimizi, e, spor severlerimizi Gercüş'ümüze davet ediyoruz.